Burada, burada.
Allah Allah!
Ne yaptın?
Ay inanmıyorum.
Mehmet niye inanmıyor muhtarım? Hayırlı işler.
Ben inanıyorum insanlara.
Veysel hocam. Satıyor musun sütleri? Tamam.
Haydi al balığını abi, al balığını abi, al balığını abi.
Al hepsi 50 lira, 50, 50, 50.
Mehmet vallahi çok taze.
Yanıyor hocam, yanıyor. Bak.
Hani bakalım.
50.
Göster bakalım. Oo.
Yakamoz üstünde.
Evet, aynı.
Harika.
Karıştır, karıştır, karıştır. Çara çöpe para yok. Çara çöpe para yok. Hocam günaydın. Sardalyamızı görüyor musunuz? Kaliteli bir sardalya. Yakından çek.
Çektim ha.
Görün değil mi hocam?
Aynen.
Bizim balığımız bu. Para yalan söylemez. 70 lira kilosu. 1,5 kilosu 100 lira.
Aynen.
50 liraya da var balık. Ama aması var.
Aması var.
Tabii. Zekiler bilir. Zeki insanlar bilir. Etikete gerek yok.
Aynen.
Etikete gerek yok. Vatandaş bilen bilir. Ama bu tezgahta yanlış olmaz.
Aynen.
Yanlış olmaz abi. Haydi abi, buyur abi.
Soba çekemiyorum. Bir tane mi? 2 kilo mu olacak? Bakmıyorum lan boyutuna da iki tane.
Al balığını, al balığını.
Koy bakalım. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyur abi.
Buyur abi, buyur abi, buyur abi.
Ha? Kılçığını çıkarayım.
Haydi abi ya.
Karnın acıktı. Gençler kolay gelsin. Balık kokusu sizi rahatsız etmiyor değil mi? Alıştınız mı? Akşam balık yiyorsunuz mu evde? Yemiyorsunuz mu? Allah Allah.
1,5 kilo sardalya. 1,5 kilo sardalya ver.
Kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Mertcan sen bu işi biliyorsun maşallah ya.
İşimiz bu hocam.
Kaç yıldır yapıyorsun sen bu işi?
5. 5 senedir buradayım ben hocam.
Aynen.
Aynen öyle.
Elin alışmıştır galiba senin.
Tabii.
Maşallah pratiksin de aynı zamanda.
Evet hocam.
Keseceğim abi. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Hamsiye bir bak hamsiye yanıyor bu. Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Geldi, geldi, geldi. Canlı balık geldi.
Hacı amca sen nerelisin? Bardakçılı mı? Öyle mi? He. Selam sen de maşallah herkes tanıyor ha.
Sanatımız bu ya değil mi Hafız abi?
Hafız amcamı ilk defa görüyorum ya.
Niye?
Valla pazar yerini ilk defa görüyorum.
Yunus Emre'de Mustafa Irmak'ın babası.
Ha Musa Irmak mı? Mustafa mı Musa mı?
Mustafa.
Bir de sizin köylü Musa Irmak var abi.
Evet.
O kim?
Hocam.
He. Musa Irmak senin neyin oluyor?
Amcaoğlu.
Tamam.
Mehmet Alper'im. Basri abi. Görüşürüz abi.
50 lira hepsi, 50.
Haydi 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 haydi.
50 lira hepsi. 50.
At sen baba.
Bira be, bira be, bira be.